Merhabalar. Bu çalışmamızda low kick atağına eş zamanlı kroşe uygulaması ve tekme tekniklerimizi uygulayacağız. Ön çalışmamızı yaptık. Low kick uygulayalım. yüz adet low kick, yüz adet kroşe. Bazen sağ ayağım önde, bazen sol ayağım önde. Sağ low kick uyguluyor rakip. Sol tarafıma geliyor. Kroşeyi vurdum. Kroşe. Çengel iki, dirsek üç, çekiş dört, baş vuruşu, kafa vuruşu ve ön tekme bir, iki, üç, dört, beş, altı. Kasık tekmesi iki, üç, dört, beş, altı, bir, iki, üç, dört, beş, altı. üç low kick, kroşe, iki, üç, dört, beş, altı, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Low kick, yan tekme, sağ low kick geliyor. Kroşe, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yan tekme, diz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Çengel tekme. iki, üç. Sol kroşe geliyor. Ee, sol low kick geliyor. Aynı kroşede genişlediğimiz gibi ayağımızla genişliyoruz. üç beş santim ve güç veriyoruz oraya. Basıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Tekmemiz ön tekme. altı, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Sol low kick geliyor. Kroşe mi vurdum? Çengel iki, üç dirsek, dört, beş, altı, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Üçüncü low kick. Üçüncü low kick. Yan tekme.
Diz. Bir. Son ayak tekniğim. Çengel tekme. Evet. Şunu da değinmek istiyorum. Rakip sol low kick vurdu buraya. Böyle genişledim. Peki bu ayağım önde olursa? Yine aynı yöne genişleyeceğim. İçe basacağım. Bunda nasıl dışa basmışsam bunda da içe basacağım. Çünkü mesafeyi daraltmam lazım. Şu mesafeden yerine şu mesafeden darbe gelirse daha az etkilenirim. Ama kaçınırsam mesafeyi genişletmiş olurum. Sol low kick vuruyor. İç low kick. İçe genişlerim. Oradan da teknik uygularım. Çalıştığım teknikler üzerimde ne kalmışsa çalıştığım tekniklerden edindiğim becerileri kullanırım. Şunu vuracağım, bunu vuracağım hesaplanmaz o esnada. Rakip sol low kick geliyor. O esnada ta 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 ta. Repertuarımda ne varsa onlar uygulanır. Bizimki şu anda teknik çalışma olduğundan bir, iki, üç yapıyoruz. O anda öyle bir lüksümüz yok. Düşünecek zamanımız yok. Sadece elimizdeki reflekslerimizdeki, zihnimizdeki becerilerimizi o esnada doğaçlama şeklinde kullanırız savunmada. Plan yapılmaz. Çalıştığımız repertuarımızda olan şeyler o esnada açığa çıkar. Geçmişten de bir çalışma yapalım. on dakika kadar. Çalışmamızı sürdürelim. Bu teknik kısmı on dakika muhakkak en aşağı yapalım. Kolay gelsin. İyi çalışmalar. Görüşmek üzere.